Arkadaşlar merhaba.
Ay, merhaba arkadaşlar.
<laughs> Evet. Biz 2020 senesinin ilk havuzuna denizine geldik.
Baba. Baba.
Havuz ne Melek? Ben havuz diyorum. Havuz mu burası? Dur atma, kum atma üstüme.
Oy, kum savaşı.
Kum atma, evet.
Sen de kum savaşı.
Hadi derinlere gidelim mi?
Evet, kum savaşı.
Hadi kalk. Kalk hadi derinlere.
Aa!
Kalk gel hadi. Gel.
Arkadaşlar yeni aldım.
<laughs> Evet. <laughs> Bikinisini yeni aldık.
Anne.
Gidiyoruz şimdi. Hadi derinlere.
Doğru. Baba bak dalga girince ayağım böyle hiçbir şey hissetmiyorum.
Aa, nasıl yapacağız ayağımızı?
Bak gidene.
Ha, öyle hızlı yapacağız. Hadi gel.
Bak gidene. Dene bir.
Hadi gel Maya ve Spark'ın yanına gidelim.
Dene. Baba bir dene.
Maya ve Spark'ın yanına gidelim. Burada burada al topu. Al topu hadi Maya ve Spark'ın yanına.
Oy. Maya. Bak. Maya.
Geliyor. <laughs>
Maya. Bak.
Evet arkadaşlar, köpeklerle beraber yüzüyoruz burada. Denizin maskotları Maya ve Spark.
Geliyor.
Hadi at o tarafa. Topu göster, getir ben atayım.
Maya.
Oktay amcaya doğru at. Oktay amcaya doğru at.
<laughs> Getirirler artık.
<laughs>
Maya getir. Getirirler.
Getir, sana getiriyorlar. Gel.
Sana yediriyorlar.
Getir. Senin gözlüğün düşmüş Melekçim.
Aa.
Burada bak. Evet, Melek'in gözlüğünü bulduk arkadaşlar. Gözünden düşmüş. <laughs> Getir, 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 getir.
Maya. Ver bana.
Getir.
Ya illa Maya.
<laughs>
Süper. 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 Ya verin şunu topu. Gel şu topu.
Gel, gel burada, burada, burada. İşte top burada. Arkadaşlar topu yakaladık. Top bizde.
Ver bana.
Hadi oraya atıyoruz. Gel, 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 gel. Gel, top burada. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Attık arkadaşlar topu oraya. <laughs> Topu yakalamaya gittiler. Ne oldu? Su mu yuttun? <laughs> Su mu yuttun sen? <laughs> Arkadaşlar Melek su yuttu burada. <laughs> Nasıl yuttun suyu? Nasıl başardın?
Dalga gelmiş fark etmedim.
Dalga geldi <laughs> fark etmedin. Öyle yuttun yani.
Tamam tamam.
Atma, kum atma. Hayır, hayır, hayır. Ah. <laughs> Kum atma.
Geliyorum. Atacağım.
Hayır, kum atma. Kum savaşı yapmıyoruz.
Ama bu kum savaşı.
He?
Ama bu kum.
Kum savaşı yapmıyoruz, hayır.
Aa!
Arkadaşlar dalgalar geliyor. Hadi gel derine gidelim. Gel derine gidelim.
Kum savaşı.
Kum savaşı değil. Hadi gel derine. Gel.
Kum savaşı.
Gel hadi.
Oha.
Gel. Kum savaşı değil. Kum savaşı yapılmaz ama. <laughs> Su yutarsın, dikkat et. Bak Maya ile Spark'a bak. Nereye gittiler bak. Bak nereye gittiler. Maya ve Spark orada bak. Gördün mü? Gördün mü? Bak Maya ve Spark'a bak.
Evet. Baba geliyor, baba geliyor.
Gelsin.
Ay.
Atma öyle. Öyle kum atma.
Geliyor. Baba.
Hadi gel derine.
Baba gözlüğümü versene, dalacağım.
Gel derine gidelim.
Baba. Baba gözlüğümü ver, dalacağım.
Tamam, derine gittikten <laughs> sonra. Derine gittikten sonra gel. Gel hadi. Gel. Bak getiriyorlar. Takabilecek mi?
Ha?
Takabilecek mi?
Ay.
Ha?
Ver bana. Aa, ikimiz de oturuyoruz babamla.
Tut sen, tut. Sen tut.
Arkadaşlar.
Sen tut gözlüğünü. Ben de takayım. Hadi başarabileceğiz bu sefer. Tamam. Ben taktım. Sen oturt. Tam gözünü oturt. Hadi dal o zaman.
Sana doğru geleceğim ama uzaklaş.
Ah. Hadi gel bana doğru. Tamam gel. Aferin sana. İşte bu. Aferin.
Gözükmüyorsun ki.
Gözükmüyorum çünkü düşeceğiz. <laughs> Hadi gel derinlere. Gel hadi. Gel gel derinlere gel hadi. Biraz daha gidelim. Evet arkadaşlar, videomuzu izlerken like koyup, tam şu anda like koyup kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Baba şu anda koymasınlar ya.
Yo, şu anda koysunlar, like koysunlar.
Bir videoyu izlesinler. Arkadaşlar.
<laughs>
Beni dinleyin. Ya mavi sulara gitmek istiyorum.
Melek mavi sulara gitmek istiyor. Biraz daha derinlere gitmek istiyor aslında. O dediği yerlerde ileride arkadaşlar görebiliyor musunuz? Karşıda masmavi sular var. Orası daha temiz görünüyor çünkü.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Evet. <laughs> Dalgayı göremedin ama gelirken. <laughs> Su mu yuttun yine? <laughs>
Evet.
Su yuttun yine.
Arkadaşlar. Hoppa. Arkadaşlar. Dünyada benim gibi denizde su yutan insanlar varsa anlar bunu.
<laughs> Arkadaşlar siz de denizde suyu yutuyorsanız videomuza like koymayı unutmayın. Neredesin sen? Hadi dal da gel hadi. Gözlüğünü kapat.
Bir dakika bir ya.
<laughs>
Gelsin gelsin mi? Gelsin gelsin senin boynun geçiyor.
Hadi bakayım.
Bırak ya.
Dal da gel hadi. Dal da gel hadi. <laughs> Kapat gözlüğünü.
Dalıyorum.
Kapat.
Hiç burnumu kapatmam ama şimdi kapatayım.
Hadi kapat bakalım. <laughs> Uzaklaşmadım.
Uzaklaşıyorsun hemen.
Belki dalga götürmüş olabilir. Dalga <laughs> götürmüş olabilir orada bizi. <laughs>
Oh.
Ne oldu?
Oh.
Oh. <laughs>
Baba denizin altında hiçbir şey görünmüyor. Baba öyle şeffaf değil denizin altı.
Denizin altı evet. Biraz burada denize girenler olduğu için altı kumlu o yüzden. Biraz daha ama ilerilere gitsek görünür ileride.
Geleceğim ama boğulmam. Abimden kurtarın.
<laughs>
Baba yardım etsene.
Kime?
Bu ne ya?
Nasıl yardım edeyim? Abisi bıraksın o gelir.
Bırakmıyorum. Baba yardım et işte. Babacık yardım et.
Biz biraz daha derine gidelim mi?
Olur.
Hadi. Evet. Gel.
Baba benim boyum hala yetiyor.
Arkadaşlar daha fazla böyle deniz videosu istiyorsanız videomuza like koyup kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Baba benim boyum hala yetiyor. Ayaklarım hala yerde.
Ayakların hala değiyor evet. Gel daha da değer ayakların. Bak.
Oha baba.
Gördün. <laughs>
Arkadaşlar şu an ben oturmuyorum.
Melek ayakta zaten şu an. Artık oturamazsın. <laughs> Artık oturamazsın burada.
Bak gittikçe soğuklaşıyor.
Evet.
Baba! Baba!
Geliyor dalga <laughs> geliyor. <laughs> Dalga geldi.
Baba! Baba!
Gelmiyor artık, kalmadı öyle. O kadar büyük dalga kalmadı.
Baba!
O kadar büyük dalga kalmadı artık.
Mavi denizde köpek balığı var mıdır?
Efendim?
Mavi denizde köpek balığı var mıdır?
Yok babacığım, o kadar derinlerde burada köpek balığı yoktur. Daha derinlerde vardır.
<laughs>
<laughs> Ayağın yetmiyor mu senin? Yetiyor.
Yetiyor.
<laughs>
Ben dalgalı oraya yetmiyor.
Dalgalara mı yetmiyor?
Bu kadar yetiyor baba.
Dalgalar gelince de kendini havaya atacaksın zaten. Zıplayacaksın dalga gelirken. <laughs> Dalga gelirken havaya.
Keşke bu kadar olsaydı boyum. Senin boyun nasıl öyle yetiyor?
Benim boyum uzun çünkü o yüzden yetiyor yani. <laughs>
Bundan sonrasını yüzüyorum arkadaşlar. Ayağım yere değmiyor. Zor değiyor.
Evet, Melih yardım ediyoruz. Arkadaşlar, deniz videolarımız devam edecek bundan sonra.
Arkadaşlar benim için beğenin. Bu zorluk için beğenin.
Evet, <laughs> Meleğin çektiği bu zorluklar için videomuza like koymayı unutmayın arkadaşlar.
Yetmiyor mu? Artık yetmiyor, artık yüzeceğim.
Yetmiyor mu? Yüzeceksin artık. O zaman yüz. Devam et. İşte böyle. Aferin sana. <laughs> Yine su yuttu.
Hadi gidelim.
<laughs> Hadi gel geri gidelim. Evet arkadaşlar, biz videomuzun burada sonuna geliyoruz. Artık geriye dönüyoruz. Meleğin boyu yetmiyor. <laughs> Meleğin boyu yetmiyor. Evet, bari bize yüzerken hoşça kal de. <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar.
Hadi.
Sizi çok seviyoruz. Hadi bay bay.
Maya gibi yüzüyor.
<laughs> Maya gibi yüz hadi. Melek bay bay.